Beyaz Eldivenler Projesi nedir?
Beyaz Eldivenler Projesi Arda, öğretmenimizin yürütmüş olduğu eğitimlik projesidir. Beyaz Eldivenler Projesi'nde sizlerin küçük yaşlarda temizlik ve hijyeni öğrenmeniz açısından yürütmüş olduğu bir projedir.
Sağlıklı olmak için nasıl yaşamalıyız?
Sağlıklı olmak için öncelikle dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Öğünlerimizi atlamadan düzgün bir şekilde yemeliyiz. Sağlıklı besinlere önem vermeliyiz. Yumurtamızı, etimizi, sütümüzü mutlaka tüketmeliyiz. Sağlığımız için spor yapmalıyız düzenli bir şekilde. Temizliğimize çok önem vermeliyiz. Banyomuzu zamanında yapmalıyız. Dişlerimizi fırçalamalıyız. Tırnaklarımızı uzadığı zaman kesmeliyiz. Giydiğimiz kıyafetlerin temizliğine önem vermeliyiz. Düzenli bir şekilde yıkamalıyız. Özellikle dışarı çıkıp temiz hava almalıyız. Ve bu şekilde de sağlığımıza dikkat ederek sağlıklı bir hayat sürdürürüz.
Koronavirüsten nasıl korunuyorsun?
Evet, koronavirüsten Arda nasıl korunuyorum diye sorduğum zaman cevabım şu. Koronavirüsü öncelikle dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Kalabalık ortamlara hiç girmemeye çalışıyorum. Eğer markete ya da bir alışverişe gitmem gerekiyorsa mutlaka elimde eldivenlerim ve maskem olmak zorunda ve sosyal mesafeyi koruyarak alışverişlerimi yapıyorum. Eve geldiğim zaman da maskemi ve eldivenlerimi hiçbir yere dokunmadan çöpe atıyorum ve daha sonra ellerimi sabunlu suyla 20 saniye yıkıyorum ve giydiğim kıyafetleri de evimin dışındaki balkonda bekleterek korunmaya çalışıyorum.